Ailemizle T V.
Ee, siz de yaşamışsınız, bebeğiniz prematüre. Prematürelerde ayrı bir yöntem var mıdır? Ee, dikkat edilmesi gereken bir spesifik bir şey var mı, özel bir şey?
Yani o prematüre bebeklerde yapılacak en önemli şey anne sütü almasını sağlamak. Çünkü anne sütünün yapısı bebeğin e, ayına ve ihtiyacına göredir.
Hı hı.
O yüzden prematüre annelerin bebek, yani eğer anne e, çok stresli, yani mutlaka şimdi biz e, prematüre olduğu zaman benim oğlum ileri derecede değil, bir prematüre değildi.
Hı hı.
E, biz küvezde bir gece kaldık. E, hani otuz üçüncü haftada doğduğu için de çok da büyük bir sıkıntı olmadı ama E, emzirmeye, emzirme, mutlaka emzirme provaları yapmaları lazım hastanede. Oradaki hemşire hanımlar mutlaka yardımcı olacaklardır.
Hı hı.
Ve bir zaman sonra zaten annenin sütü gelecek. Hani erken doğduğu için strese girip sütüm de yetmeyecek, olmayacak diye düşünmemeleri gerekiyor.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, yirmi beş haftada doğmuş e, ikizleri olan bir annenin sütünün olduğunu, bebekler doğduktan sonra süt, süt geliyor. Yani vücut o doğum mekanizması, mekani, bu mekanizma çalışmaya başladığı zaman da süt, o, süt de aynı bebeğin alacağı şekle geliyor.
Hı.
Bununla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Bazen e, göğsü tutması ile ilgili sıkıntı olabiliyor. Hani emme refleksi daha geç geliyor.
Evet.
Hani çok daha hızlı yoruluyor normal bebeklerden.
Tabii çok minik çünkü.
O zaman mutlaka pompayla sütü sağmak ve prematürlere özgü biberonlar var. Hele şu son dönemlerde çıkan anne iyi, ondan sonra da anneyi de emebiliyor. Hiçbir sıkıntı yok. Ya da ez hastanede e, hemşireler küçük kadehlerle bebekleri böyle ona küçük küçük emz-, e, sütü veriyorlar. Bu yöntemlerle de süt verebilirler. Hiç endişelenmesinler. Dediğim gibi yirmi beş haftada doğmuş bizim ikiz bebeklerimiz var, tanıdığımız e, bir, benim de danışanlarımdan bir tanesi. E, anne sütü verdi. E, etmesinler.
Yeter ki endişe edilmesin ve kararlı olmak gerekiyor.
E, hiç endişelenmesin. Kararlı olmak lazım. İkiz ya da üçüz bebeğinizin olması önemli değil. Sizin e, bu bebekleri anne sütüyle emzireceğinize inanmak, tabii etrafın da biraz desteği çok önemli burada.
Evet.
Yani anneyi dinlendirmek ve onun düzgün beslenmesini sağladığınız zaman sütün e, iki de bebeğiniz, üç de bebeğiniz olsa vücut o kadar süt üretiyor.